AK Parti'nin de kongresini yapıp yenilenmiş bir şekilde bir seçime girmesi gerekiyor. Çünkü her şey çürüdü, siyaset de çürüdü.
Evet, çürüdü.
Siyaset de tamamen çürüdü. Bu arada Devlet Bahçeli'nin de bu konulara ön ayak olup özellikle hitap ettiği milliyetçi camiayı bu şaibelerden kurtaracak önderliği göstermesini samimiyetle bekliyorum.
Evet. Ben yine o derin bilgiyi bir kez daha hem sizin hem izleyicilerimize paylaşayım. Olcay Kılavuz'la ilgili hadise hep diyor ki şöyle deniliyor, açıklamayı yaptı görevden alındı diye. Görevden alındı, ondan sonra gitti açıklama yaptı.
Alındıktan sonra açıklamayı yaptı. Evet.
Onu kimse bilmiyordu, öyle yorumladılar.
Hatta pazar günü görevden alındı diye de bir şey var.
Ama bendeki bilgi bu. Dolayısıyla o görevden alınması da Bahçeli'nin belki bir ilk adımı olabilir bu konuda.
Yani bunlar bazen sessiz sessiz de yapılabiliyor.
Göreceğiz, değerlendireceğiz. Evet, belki öyle gidiyor. Belki öyle gidiyor.
Şimdi partiler hazırlanıyorlar. Ben şimdi CHP'de de hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bu konuda biraz dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Nasıl değerlendiriyorsun bu son mülakat?
Valla bugünkü şeyi de, bugün de bir tweet attı, çok ağırdı. Bugünkü tweette de 15 Temmuz'u da Tayyip Erdoğan'ın halkın sırtına bıçak soktuğunu söyledi. Bunlar çok ağır laflar, önemli laflar. Şimdi ben şöyle bakıyorum. CHP'de yeni bir yönetim var. Bu yeni yönetime halk bir kredi verdi. Çok mühim bir kredi verdi.
Evet.
Senelerden sonra CHP'yi birinci parti haline getirdi.
Evet.
Şimdi burada eski bir genel başkanın ben aldatıldım, ihanete uğradım filan gibi konuşmalara girmek yerine
İşte aslında ben olmayacaktım, beni yakın çevrem adaylaştırdı gibi bir sürü şey söyledi.
lüzum yok. Bunların doğru olmadığını hepsini biliyoruz. Doğru olabilir, o da olabilir. Doğru olmadığını biliyoruz ama hadi diyelim doğru. Bizim şahsi görüşmelerimizden de biliyoruz olmadığını. Böyle bir çerçevede her halükarda pek tabii yani Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını açıkladığı gün ağlıyordu sevinçten. Yani bunlar bir şeyleri var, yakınlıkları var, hukukları var, bağlılıkları var mesela.
Hukukları var, yakınlıkları var tabii. Yıllarca beraber siyaset yaptı.
Şimdi bugünkü duruma bakıldığında belirli siyasetin belirli tecrübe grubunda düşen insan, olan insanlara madem yeni, hatta hepsini partiye senin kazandırdığın arkadaşlar böyle bir başarı elde etmişler.
Evet.
Senin bu başarıyı arttıracak, bu başarıyı perçinleyecek bir şekilde tavsiyelerinden, çalışmalarından bunlara iştirak etmende fayda vardır diye düşünüyorum. CHP onun haricinde...
Yani o ihanet psikolojisi iyi bir psikoloji değil.
Hayır, hiç değil ve yani bunun ihanet olduğunda
Ve ne diyelim, tanım doğru da değil yani. Öyle görülmesi.
tanımı da bazı şeyleri hissetseniz bile bunların böyle konuşulması 12 sene başkanlığını yaptığınız partiye ihanet etmek şekline gelir. Kemal Bey buna dikkat etsin. Yani ihanetle insanları suçlarken kendisi partisine ihanet ediyor durumuna da düşmesin. Burada akil bir abi gibi hareket etmesi, akil bir eski başkan olarak hareket etmesi çok daha yakışıklı olur ve faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bir erken seçim gelecek sonunda. Yani Türkiye'nin 4 sene seçim bekleyecek hali yok. Her ne kadar bu meclisin bir anayasa yapacak hiçbir hali yok.
Velev ki mümkün değil, mümkün değil.
O mümkün değil. O anayasa sakızı çiğneyip duruyorlar onu.